Merhaba. Toplantı başlamadı değil mi? Başlamadı. Başkanla konfederasyon danışmanını bekliyoruz. Biraz gecikecekler. Oturalım hadi. Benim davanın bilirkişi raporuna itiraz edilecekti. Ne oldu acaba? Aa, i̇tiraz ettik canım. Önümüzdeki hafta duruşması var. Hakim itirazımızı karara bağlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Danışman arkadaş yeni geldi. Onu bekledim. Şimdi gelir, toplantıyı başlatırız. Ee, bilirkişi raporuna itiraz edilecekti. Ayten Hanım ne oldu o iş? Aa, biz de az önce onu konuşuyorduk. Önümüzdeki hafta duruşması olacak. Merak etmeyin. Güzel. Ee, girin. Hoş geldiniz. Ahmet Bey'le tanışıyor muydunuz? Hı, Hı Aa, evet. Ayten Hanım'la fakülte yıllarından tanışıyoruz. Ee, o zaman Berin Hanım'la da tanışıyor olmalısınız. O da Ayten Hanım'la aynı fakültedenmiş. Sınıf arkadaşıymış. Öyle değil mi Ayten Hanım? Öyle, öyle tabii ya. Benim hmm. daha önce hiç karşılaşmadık. Tanışmıyoruz. Eğer karşılaşmış olsaydık mutlaka hatırlardım. Şöyle buyurun Ahmet Bey, Buyur. Merhaba, Berin Ben Ahmet. Memnun oldum. Ben Berin. Merhaba arkadaşlar. geçeceğiz Tamamen sermaye taraflısı siyaseti bizi kaçınılmaz olarak grev aktarımızı kullanmaya yetiyor arkadaşlar. Fabrikalarda, atölyelerde, sokaklarda, meydanlarda olduğu kadar bilhassa bu kalınlığında da hazırlanmalı. Berin, ne olur. benim kendine gel. Beri. Beri ol kendine Beri. Kalbime uymuş gibi karşı durmuş aşkın yine aşk boru. Berrin. Berrin, Berrin, Berrin kızım nereye? Berrin ne oldu kızım nereye? Bir şey olmadı. Sen nereye böyle? Ben çarşıya gidiyorum. Osman'ın yanına televizyon alacağız. Sonunda istediği olmuş. Berrin ne oldu kızım? Neyin var? ...şu an. Gördün mü? Bugün seni kadın bir toplantıda... ...karşılaştık. <gülüyor> <gülüyor> Hadi ne yapacağım ben? Topla kendini. Hakan seni böyle görmesin kızım. Of, Hakan bugün beni yemeğe çıkaracaktı... Ne yapacağım? Kafa yalnız gideceğim. Kendini toplayacaksın. Kocanla yemeğe gideceksin. Kafana da başka türlü şeylerin üşüşmesine izin vermeyeceksin. Tamam mı? Ağzım artık kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.